Misafir ağırlamak. Annesi Tarık'a güzel bir haber verdi. Teyzesi ziyaretlerine geliyordu. Üstelik geceyi de onlarda geçirecekti. Tarık bu habere çok sevindi. Hem teyzesini hem de onun küçük oğlu Ahmet'i çok özlemişti. Annesi Tarık'ın çok sevindiğini görünce gülümseyerek, "Tarık'cığım, bakıyorum çok sevindin. Peki misafirlerimizi nasıl karşılayacaksın? Onlara nasıl davranacaksın?" diye sordu. Tarık kendinden emin bir şekilde, "Hoş geldiniz diyeceğim," dedi. "Peki sonra?" diye üsteledi annesi. Tarık kafasını kaşıyarak düşündü ama bir cevap veremedi. "Tamam, demek bilmiyorsun. Öyleyse ben sana öğreteyim," dedi annesi ve anlatmaya başladı. Misafiri hoş geldiniz diyerek güler yüzle karşılarız. Hemen ayağına giymesi için terlik sunarız. Sonra yiyecek içecek ikram ederiz. Eğer istemezse birazcık ısrar ederiz. Onu memnun etmek için elimizden geleni yaparız. Tarık dikkatle dinledi. Teyzesi geldiğinde öğrendiklerini ona göstermek istiyordu. Misafiri uğurlamak. Tarık misafiri nasıl karşılamak gerektiğini öğrenmiş, teyzesini çok iyi ağırlamıştı. Küçük Ahmet'e de abilik etmiş, onunla oyunlar oynamıştı. Ama artık teyzesinin gitme vakti yaklaşıyordu. Tarık, misafir giderken de yapılması gereken bir şeyler var mı acaba, diye düşündü. Annesinin yanına gidip sordu. Annesi, tabii oğlum, misafir uğurlamanın da kuralları var. Mesela misafir kalkacağını söyleyince ev sahibi biraz daha kalması için ısrar etmeli, diye cevap verdi annesi. Neden anneciğim, diye sordu Tarık. Çünkü misafir ev sahibine rahatsızlık verdiğini düşünebilir. Bunun için de erken kalkmak zorunda hissedebilir, diye cevap verdi annesi ve devam etti. Misafir kapıya kadar uğurlanmalı. Tekrar gelmesi için de ısrar edilmeli. Tarık, nasıl ısrar edilir anne, diye sordu. Annesi gülerek cevap verdi. Ziyaretin bizi çok mutlu etti. En yakın zamanda yine bekleriz, denilir.